Sen Eskişehir gibi gülseydin, yüzümden yüzüne nehir akardı. Sesimizde üşüyen harp yalnızlığı. Şehrin kederine yürürdük birlikte. Gülseydin Eskişehir gibi sen. Sen Eskişehir gibi dokunsaydın, lüle taşından tenine bir gidiş olurdum. Bütün saatlerin sevmeye kurulmuş akrebinde, zehir olup içerdik akan zamanı. Dokunsaydın sen Eskişehir gibi. Ben şimdi Eskişehir'de sana eskiyim. Tren garında yere düşmüş bir bilet gibi. Sahipsiz, yalnız ve pusulasız. Peronların serinliğine asılıp bekledikçe eskiyor, eskiyorum. Eski sözcüklerle porsuğu yaşamak. İşte basmadan giyinen bir nehir. Ve kentin ortasında tozlanmış gerdanlık. Söğütlerin yelesinden süzülüşü suyun gövdesine. Akşam vakti elinin elime değmesi. Sonra bir Ayan Işık filmi açık havada. Yaslanmış afişten bakıyor ulu orta. Çarşıda kız sevmenin rüyası. Tren çığlıklarına asılıyor durmadan. Eski sözcüklerle porsuğu yaşamak. Ne olsun, basmadan giyinen bir nehir işte. Sandallardan bir yas sıra sıra. Sinemada ayrılık siyah beyaz. Genzime yürüyen iç burkulması. Evet, sonra yeniden başa dönülür sokaklarda. Kalbimin siyah kırmızı hali. Uğrar esmenin her haline. Abi gibi ısıtılmış sözcüklere bakarak. Eskiden şöyle eskirdi bu şehir. Esbe, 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 eski, eski, es.